Türk Hava Yolları iç hatlar giden yolcu bölümünden valizimi teslim ettim. Ne kadar sürede Antalya yolcu bölümüne gideceğim. Birlikte test edelim.
Ondan sonraki süreç.
Bundan bize porselen taban koy diye.
Yani tekrar. Ondan sonrası yani tekrar. Sözleşme sürecinin takibi, kalan işlerin yapımı, evet, inşaatın tamamlanması.
Tamam, G9'a geldi, mesaj geldi.
Türk Hava Yolları devletin mi?
Türk Hava Yolları devleti mi?
Ronaldo bu parayı geri verdi.
Benim saatim gelmediği için henüz daha kapım belli değil. O yüzden ben şu boş koltuklardan birisinde oturacağım. Henüz daha erken. O yüzden ben biraz burada oturacağım.
TK21234 sefer sayılı Kahramanmaraş uçuşu yolcularının G5B kapısına geçmesi rica olunur.
Daha sonra hareket edeceğim. Kapımı bulacağım.
All passengers traveling on TK 2204 to Kahramanmaraş, please proceed to gate number G5B.
Sayın yolcularım, bir sonraki anonsu beklemelerini rica ederiz. Dear passengers, we advise our passengers with seat numbers 18 and above to the gate for the boarding process. We kindly request other passengers to wait for the next announcement.
Hadi öptüm. Hadi öptüm seni. Hadi görüşürüz.
Kapı numaram belli oldu. G3H burada. Şimdi G3 H'a doğru gidiyorum. G3H burası. G3H'ı buldum. Henüz daha kapı açılmadı. Henüz gelenler yok. Gördüğünüz gibi bomboş. Büyük bir keyifle burada oturacağım. Uçakların hareketlerine bakalım. Aşağı yukarı 40 dakika sürüyor. Lütfen vaktinde geliniz. Son dakikaya kalmayın. İstanbul Yeni Havalimanı çok uzun, büyük. Geç kalabilirsiniz, yetişemeyebilirsiniz uçağınızı. Lütfen vaktinde gelin.